Bir sol üstte. Bir. Amber iki. Amber iki sol üstte bakalım ne olur. Üç. Dört. Dört. Yalnız otuz bir otuz iki canı kalıyor Jesse'nin. Çok güzel. Beş. Altı. Aksesuarlı altı kill ya. Ne demek? altı kill ne demek Piper'la? altı mı yedi mi saymadım. yedi. yedi galiba. altı mı? yedi. Bilmiyorum. Bir dakika. Bir dakika. Bak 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 bak. Zınk. Bak nasıl vuruyorum. Hemen sayalım. Ve birincilik. Winner winner chicken dinner. Hemen bir dakika sayımı sayalım. Savaş günlüğü. Bak şimdi Edgar'ı ben, Haydar'ı ben. üç, dört, beş, altı, yedi. yedi kill. yedi kill ne demek yedi kill? yedi kill ne demek yedi kill? Hadi bir oyun daha yapalım ba bari. Şenlensin Piper Show. Piper, Piper, Piper Show ya. Zınk. Ya. Geldiğini bir... Aa. Ya. Zınk. Öl. Aa, nan. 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 Ya nan. Niye ünlem işareti? Ya dur lan kapıyı açayım dur. İnternet o yüzden çekmiyor. Dur kapıyı açayım. Çok duvar olunca çok çekmiyor. Kapıyı açınca daha çok çekiyor. Of. Of hayır. Hayır. Öldür. Rusnako. Rusnako lan öldür amık ya. Lan öldürsene ya. Ya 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 ya. Ya ya ya. Ya ya. Aha göre. yüz yirmi sekiz kutu açmayacağım. Search ke search ke search yapalım. Search biraz search oynayalım. Aynı. Şimdi ne yapıyoruz? Saat kaç? Bak kaç dakika olmuş? üç. Ya dur. Buradan çıkacağım.
Ah. Öldüm. Ah ölmedim. Oh, öldüm. Vallahi billahi öldüm. Şarjımız elli dokuz. Bir dakika. Hadi vur, vur lan beni. Çok uzağa da gitmiyor ki. Mesela şuradan çalıyı kontrol edeceğim. Hani buradan adam gelir direkt yatırır bu. Ya ortada pusan birisi vallahi var. Oh! Bana bakmışlar. Bana bakmışlar. Aslan aslan aslan. Sadece oynayamıyorum. Bir oynayamıyorum. Bir oynayacağım. Bir oynayacağım. Ne var? bin dört yüz doksana mı düşmüş? Ne olmuş? D. Yok bir yedi yapmayacağım. Piper'ı sekiz yapacağım. Piper sekiz yapacağım ya. Piper çok... Oğlum Piper çok iyi ya. Lan oğlum Piper çok iyi. Ki rekorum tek hesaplaşmada dokuz bu. Bütün herkesi ben yatırdım. O zamanlar böyle video çekmiyorum. Çekecek yeri bilmiyorum. Evet. Zınk. Ah ah. Ah. Hop. Af. Çok iyiydi bu arada. Lan aa yanlışlıkla ulti bastım. Lan oğlum yanlışlıkla. Oğlum birinin ultisini doldurmak ama güçlü vuruşuyla doluyor. Bu da baloncuk değişmiş. Yerine mesela bir mesela birine ateş edelim şöyle. Birine ateş edebiliriz herhalde. Bakın bu var ya. Oh! Bu özel ya. İşte ettin ya. Bir tane vuralım mı? Hatta bu güçlü vuruş varken etmiş sadece. Yok ben yapmıyorum. Yani bu güçlü vuruş varken kalkan oluşuyormuş. Mesela şu an kalkanla duruyorum. Bende yıldız gücü yok tabi. Ceylan abi ne yapıyor? Bak bak bak. Ortada birisi yoktur. Hop zınk bak. Bak şimdi bak. Kardeşim yanlış diyor. Kardeşim yanlış. üç kill mi aldım iki mi? üç, ya iki iki. Aa otuz dört aldık. İstanbul'a selamlar bebeğim. Selam bebeğim. Hadi yeni diyorlar. Ne? Görev var. Oha. Kimle oynuyorum?
Puan iyileş beş yüz. Bunu yaparız. Pembe çok rahat yaparız. Ya buralar da eğlencesiz olabilir. Hatta ben burayı keseyim. Ya da keseyim. Ya biraz olsun ya. Ya biraz olsun ya. Al işte YouTube kanalım var benim. Oğlum YouTube kanalım var. Ha. Görev varmış. Şöyle biraz, biraz gaza yiyeceğim. Ama sen de var. Neyse bakın. Yiyeceğim. Ya ben Fenerbahçeliyim ne Galatasaray'ım. Ben abone bile değilim. Niye geliyor ki? Abone mi oldum? Dur çıkarım ben ondan Galatasaray'a. Abone olacağım mı? Hiçbir yani. Yok ya oğlum hiç. <laughs> Olmayacağım ben. Kim abone olmuş lan ona? Uf, ben onu, onu kaldırayım. Ben ona abone olmadım ya. Kardeş bak bak bak. Aa ölmedi mi? Ölmedi mi? Aa. Kardeş. Karakter çıkla öldürdü. Aa bir, bir, bir sıkıntı bir sıkıntı bir sıkıntı. Bir sıkıntı bir, bir, bir sıkıntı. Bir sıkıntı bir sıkıntı. Hayır değmesin. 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 Herkes yüz alıyorum. Göz oluyoruz. Yani düşürdüğü için yani şuradaki olan kişi buraya. Abi biraz en önemli şov yapsak da görev yok abi. Rosa abi. Rosa üç maç kazandı sonra iyi şov yapacağım. İyi şov yapacağım. İyi şov yapacağım. Tık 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 tık. Aa. Teşekkürler. Hehe yeah boy. Şu ortada birisi var mı? Alnını karıştırdım. Blood. Ha kardeşim ne bakıyorsun? Hehe. O birader. Kardeş bak hehe. Kanka. Caz yapması bak. Oğlum ya şunu birisi. Oğlum nasıl tutturabiliyorsun Kevin ya? Ke Kevin'miş. Ben bunu niye Kevin diyorum? Kanka sekiz yüküm var ya. sekiz yüküm var. Caz yapma ne? Aa! Aa!
Aa geçeyim buradan ne olur geçeyim. Ne olur ge- Aa ilk dörde girmişiz sayıyor. Dörde girdikten. Ya Rosa'yı hiç sevmiyorum. En oynayamadığım karakter biliyorsunuz mu? Hiç sevmem abi. Yakında bir şey zaten şeyi dışında. Kimdi lan o karakterin adı? Bu Shelly dışında hiç sevmem. Shelly'yi zaten <laughs> sevmem ben. Shelly'den korkulur abi. Ya Piper. Kadir. Kim inanır? Kadir inanır. <laughs> Kadir inanır. <laughs> Oğlum salla. Tamam son. Yok ama bir duvar arkası. Evet şöyle pusalım bak şöyle şöyle şöyle. Zınk zınk zınk. Zınk zınk zınk. Zınk zınk zınk. Otomatik basım burada adam var demektir. Bu tarafta. Burada adam. Hop hop. Hop. Kim inanır? Kadir inanır. <laughs> Çok Kadir inanır diye şey. Ya burada adam. Ya bak buraya doğru gitti. Burada adam yoksa ben on bir on bir on bir on bir ne? Ya gel beni öldür ya. Kanka. Oo, hadi. Arkadaş ultisiz olmasa almıştım ya. Yanı çok az kalmıştı. Tamam abi. Tamam. O zaman hep dördüncü olsam bile yetiyordu. Ama beşinciliği saymıyorum. Zaten onun yarısı. Ve bak. Aa bak. Şş, ba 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 hop hop hop. Kardeşim yük kontrolü var. Bu yük sana uygun değil. Şş, bak kanka ben Rosa'yım ya. Kim inanır Kadir. Ah dokuz kişi var. Ha dondum. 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 Yok kanka. Ya ha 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 ya. Abi bununla niye kayıyor ki insan ya? İnsan bununla niye kayıyor ya? Yok ödev var. Bilmiyorum varsa da bilmiyorum. Ama yok ya, yok eminim. Çünkü babam olsa atar. Annem de atar. Amcam da atar. Herkes atıyor.
Byron'u nasıl benzetiyorum ya? beş dakika olmuş. on iki dakika olmuş. Tamam, ben kutuyu açıp bırakacağım. Şey, hop.
Sen bugün okula giderken yağmurluğunu mu giydin Taha?
Evet.
Üşümedin mi?
Yo. Ya öldüm ya. Ya Byron ya. Abi saçma bir karakter ya. Çok vuruyor. Yüksüz Max hali. Kaç vuruyordu lan? altı yüz elli, altı yüz elli, bin üç yüz vuruyor. Bir altı yüz daha bin sekiz yüz elli vuruyor. Ultisi de işte ya, benim bu da olmadım ya. Ya o ne lan öyle? Haha, vurdum. Kardeş ölüyorsun. Ölüyorsun yine bak. Ya, ne yapayım, ne diyorum ben. De iki bir oyun Emz'de oynayacağım. Bu oyundan sonra bitecek. Ha? Ne, ne oluyor? Ne, ne oluyor lan? Ya hayır, bu beni alır. Bu beni alır. Bu beni alır. Çok rahat alır. Niye bana daha benden daha hızlı koşuyor bak bak. Ya niye bana geliyorsun? Ulti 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 ulti. Ulan geber geber. Geber. Ultim sağ olsun. Ona gireyim ya. Ya ona gireceğim ya, tabii gideceğim. Ha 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 ha. Niye bu kadar mal bir vuruş yaptım? Altı kişi var. Pus pus pus. Çalı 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 pusu pusu pus. Aa. Evet, çalıları kontrol etmiyorsan sen ya mal ya valla mal. Kim ya kim inanır? Kadir inanır. Kim inanır? Kadir inanır. Ya ha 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 ha. Onaylan ne ya abi? Aa oğlum üç kere onayla yazıyorsun. Bu isim ne? Adın ne olsun? Onayla. Yeni adını tekrar yaz. Onayla. Onayla yaz. Abi iki yüz altı ne ya? yedi yüz oldu. Çok mutluyum. Şimdi Emz Show öğreneceğimiz ve nasıl şey olur, show yapılır onu göstereceğim. Şimdi bakın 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 bakın.
Dynamik videolar zınk. Ya ha ha hayır hayır hayır. <laughs> Gitmesi lazım beni. Nasıl itmiyor abi? Birbirinin itme özelliği var ya. Abi nasıl olmuyor abi? Birbirinin itme özelliği var. Niye beni itmiyor ya? Baş, ben olsam iterdi ya. Vallahi. Orada ben olsam iterdi ya. Birbirinin yerine. Abi niye bu kadar çok Bibi var ya? Abi çıldıracağım, çıldıracağım. Dayı bak, dayı bak, dayı bak. Uf, ne hasar verdim Surge. Surge biraderim. Surge'cim. Kime sor? Ne lan senin adın? Adın ne oğlum? Oğlum kanka. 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 Ama nasıl ölmüyor ya? Yok zınk. Öldürdün. Öldün. Öldürdün öldün. Şam. Eksi altı yedik. Bizim en az üçüncü olmamız lazım. Sıfır almak için. Eksi toplam eksi yememek. yirmi dakika olsun kapatacağım. Yok yirmi iki, yirmi dört falan. yirmi beşlerde kapatacağım. Yayın, yayın değil video. Yani işte şey. Ha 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 ha. Ulti bana at ya. Salak seni, seni gidi salak baba. Ulti bana kodu mu? Komadı. Kodu mu? Kodu mu? Komadı. Kodu, komo, komodo. Bak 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 bak. Puki Iron Fist Fist Fost. Nasıl okunuyorsa. Ya ortada biri yok mu? Kanka siz çıldırmışsınız, çıldırmış. Ya gözük ya gözükmesin ya. Kanka siz çıldırmışsınız, çıldırmışsınız, çıldırmış. Ne oldu? Oha, oha! Kanki, kanko, kanki, kanki, kanki. Kanki team olabiliriz. Kanka team olabilirdik ya. Team olabilirdik. Yarasın. Birinci olalım. Baba bak şimdi bak şimdi. Aa bak bundan sonra Piper'la oynarım abi yirmi beşe kadar. yirmi beşinci dakika. Emzir'e gidiyoruz. Gidiyorum. Bak şimdi. Ne kanka. Ben seni çok rahat alırım.
Çok rahat alırım ama. Çok çok rahat alırım abi. Hem canın azım çok vurmaz. Senin üç mermi beni öldüremez ama benim üç mermim seni çok rahat. iki mermimi öldürürsün. Düzgün attım üç mermi tabii. Normalde bir vuruşunu duran birine böyle attığınızda mesela şu kaktüs adam diyelim böyle attığınızda o üç kere yiyor kutular mesela. Adamı üç kere vurunca iki bin dört yüz bir, bir vuruş canını kan. Birader öldün. Ya kilim kilini çalma, kil çalma, kil çalma. Birader çok rahat alırım. Çok. Bin bin bin. Abi sana tek atarım ben ya. Abi sen hala bana geliyor mu ya? Oha! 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 bin iki yüz. <laughs> Normalde kutuya attığınızda mesela şu çalı duran birisi böyle attığınızda kutuya da bir şeye üç kere yiyor. Yani üç kere vuruyor. Bak kanka Allah'ım. Kanka biz oynuyoruz evde oğlum. Sen bir dol kanka. Kanka senin yükünü hiç almayacağım. Oha bunun gibi. Bak hop bak. Oğlum ben bunu nasıl öldüreceğim ya? Ya ben... Abi, oha bir tane daha vursam öldürürdüm. Bak, bir tane daha vurursam ölürsün. Zınk. Bir tane daha vur. Of, bir tane daha vurursam ölürsün. <laughs> Kanka yüküme de hiç bakmıyor ya. Kör müsün ya? Ya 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 ya. Bayılıyorum ya kendime, bayılıyorum. Bayılıyorum kendime. Bayılıyorum. Bayılıyorum. Aa, birinci oldum. Oğlum burada niye üç tane var? Şöyle, şöyle, şöyle. Bunun canı zaten azaldı. Bunu dipten vurursak yine zaten öldürürüz. Sık, sık, sık. Ya ha ha ha. Be kank. Kank ne yapıyorsun? Kank ne yapıyorsun ya? Abi beyinsiz bu adam gerçek. Ya sen ciddi misin? Bana Adana merkez. Uf. Yedi mi? Kanka ne yiyorsun, yiyip içiyorsun? Bana da söylesene. Kanka ne yiyorsun oğlum? Kanka on bir yük, yedi yük. Ben bir yükü. <laughs> Ya oğlum onların onların yükünden onu çıkarsak yine benim yükü kadar ya.
O kırk dokuzundan da fazladır zamanda. Zaman. Soğan yok, soğan değil. Aga dördüncü. Aa, tekrar oyna dedim. Çıkış çıkış ya oğlum, yirmi beş dakika, yirmi iki dakika olmuş da da. Ben çekebiliyorum video. Ems ya, ya şimdi seni işini de alırım ki bak, seni de tek atarım. Bir tane vuruyoruz. Bir tane daha bak Colt. Bak birader. Ne? Colt. Colt birader. Ama ne oldu oğlum, burası kız. Yemin ederim. Ya niye öldüremedi? Çünkü ben mükemmel oynuyorum. Niye öldüremedi? Ya kanka ya. At at at. Ya ama ya onu nasıl? Support'tan iki dakika şunu alalım. Tim tim. Tim. Tim kardeşliği tim. Tim tim tim. Tim ok. Tim ok. <laughs> O o o o o o o. Kanka. Acayip birisin. Acayip birisin. Acayip birisin. Bana nasıl değiyor ya? Biraz da Piper Show. Aa, son oyun olabilir. O yüzden. O yüzden kimi alıyorum biliyorsunuz? Yine. <laughs> Çok komik. Ay benim bu ikinci olmam lazım. <laughs> İkinci olmam lazım. Hoppa. Öldün kanka. Bunun yanından hemen. Zing zing zing. Zing zing. Ne sen onu annenin ananı. Bunu kim inanır? Kadir inanır. Ha, Kadir inanır diye. İsim birisi var ya, şarkıcı. Hani kim inanır? Kadir inanır. <laughs> Çok şaka bitti. Şaka bitti. Kanka benim aksesuarım var. Aksesuarım var biliyorsun. Ama yok. Ama var. Ama yok. Ama var. Ee, sen şimdi nane yemedin mi? Ee, sen şimdi nane yemedin mi? Kanka El Primo hiç yardımcı olmuyorsun abi. Kanka ölüyorsun. Ölüyorsun.
Oğlum. Burada. Mike ne dedim? Oha. O, o ne kız kanka? Hem niye bu kadar yavaş? Oğlum. Aa şu yerde bak. Bak şurada bastığım yerde şey bak şu bastığım yerde şey. Kanka aksesuarım var ya. Aksesuarım var ya. Kanka aksesuarım var demedim mi bak. Kaç dakika olmuş? Yine beş. Ay yirmi yedi uzatmak istiyorum. Ya beşinci olursam bile yani bitiririm videoyu. Bitiririm, bitiririm, hepinizi bitiririm. Bak şimdi, bak şimdi, bak şimdi. Sink. Boom. Bam, bam, bam. Kadir iyi oğlum burada adam yoksa ben bir şey bilmiyorum. Ya ne dedim ben kanka? Ya kanka sen burada pusu kurdun ne zaman çıkacaksın? Ben bütün yükleri bak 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 sık. Sen bak bak bak. <laughs> Oha! Ölüyordum. Senin ultimini alacağım derken ultimi oğlum. Tamam seni orada alan yok. O yüzden ben buraya çökmek isterim. Kal. Fena sik. Ba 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 ba. Ha, oğlum nani gelmesin ya. Ne gelmedi. altı yüz. Çok güzel altı yüz. Pusan yoksa inşallah altı yüz. Birader. Bak. Ba oğlum ne yapıyorum ben ya? Birader bak. Dayı. Gel yiyorsa lan. Yiyorsa Tuani. Tuani bak yiyorsa gelir. Kanka kanka. Oha! Oha! Beşinci mi oldum? Beşinci olduysam adamın dibisi. Haha! beş yüz yirmi beş. Ve emzimi. Aha, doğru doğru. Emzi beş. İkinci sıraya yerleşiyor. Bunları ben beş yüz elli yapacağım. Şu an kapatıyorum videoyu.